İstediğim para olsun abi.
Daha başka ne isteyeyim Sertaç?
Vallahi iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş kardeşim.
Hayırlı haberlerim var abi. Sizin apartmanın çatısıyla bir GSM şirketi ilgileniyor.
Ne yapacakmış bizim çatı katını? Ofis mi yapacakmış?
Yok abi, çatı katı değil. Bizzat çatının kendisi.
Ufak bir baz istasyonu monte etmek istiyorlarmış kardeşim. Parası da şahane.
Baz istasyonu mu?
Sakın ha Volkan, kanser yapıyor diyorlar.
Kim diyor abi onu?
Eş dost diyor.
Bilimsel bir kanıt yok o konuda abi.
Ya baz istasyonu değil de telefonun kendisi kanser yapıyormuş, öyle diyorlar.
Bir de sigara ama o kesinmiş.
Abi baz istasyonunun 9 metre çevresinde yaşamıyorsan bir tehlikesi yokmuş diyorlar. Bunu baz almak lazım.
9 metre çevresinde nasıl yaşayayım lan çatıda? Martı mıyım ben, kuş muyum ben?
Soruyorsun söylüyoruz abi, niye kızıyorsun ki?
Eyvallah da ben bunu enişteme nasıl anlatacağım ya? Hayatta dinlemez, izin de vermez. Saplantılı adam. Bahçedeki hortumun rengini değiştiremiyoruz. Çimen yeşili olacakmış efendim. Görüntü kirliliği oluyormuş.
Çatı abi, kimse görmez ki zaten. Her renk olabilir.
Kaç para veriyorlar? Ayda 4000 kağıt mı?
Kanun bazında legal bir baz istasyonu abi. Bütün izinler falan alınmış. Kaçak bir durum yok.
Kaçak bir durum var Sertaç. Eniştemden kaçak bir durum var.
Tabii çatıda ufak bir montaj yapılması lazım. Gürültü meydana gelirse avukat bey olayı çakozlayıp bizi mahkemelerde süründürmesin sonra abi.
Bir çaresine bakacağız artık. Ben önce bir ikna yoluna gideyim de.
Bir de hormonlu çilek.
Ne?
O da kanser yapıyor diyorlar.
Brokoli?
Yok artık.
O önlüyor oğlum salak.
Ya hayır konuşun sabah sabah ya.
Burhan Bey erkenden uyudu herhaldeyse cevap vermiyor.
Belki de telefonu çekmiyordur. <laughs> Olamaz mı ya? Zaman zaman hepimizin telefonu kapsama alanı dışı kalabiliyor yani.
Cem bırakacak mı sigarayı?
Yarın hipnoza gidecek.
Konumuza dönersek, yani çekmeyen bir cep telefonu kadar insanı daha fazla gıcık eden bir şey olabilir mi enişteciğim?
Asansörün kapısını açık tutup konuşmaya dalanlar. O daha gıcık.
Bence de öyle. Şöyle yüzüğünden çat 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 vuracaksın kapıya, hemen bırakırlar.
Tabii GSM şirketleri telefonları daha iyi çeksin diye muhtelif yerlere baz istasyonları kuruyorlar. Daha iyi hizmet verebilmek için yani.
<laughs> Neyse, bu apartmanda asansör yok.
Hatta bir operatör kendi baz istasyonunu koymak için...
İn çık spor oluyor.
Bizim apartmanın çatısını düşünüyormuş.
Ne dedin sen?
Kim?
Kim nereye baz istasyonu dikecek?
Saygın bir GSM şirketi enişteciğim. Bizim apartmanın çatısına.
Ay kanser yapıyormuş.
Palavra onlar, palavra ya.
Televizyonlar daha çok radyasyon yayıyormuş biliyor musun? Zaten bütün elektrikli aletler radyasyon yayıyormuş.
Başımıza gelenler. Radyo?
O da.
Peki böyle misker falan?
Susun be, susun ya.
Bizim çatıya baz istasyonu kurmaya kalkanı beşe katlar, o çatıdan atarım aşağı ben.
Evet.
Sen ne dedin?
Olmaz dedim.
Sert çıksaydın.
Çok sert çıktım enişteciğim. Dedim bir daha bu mahalleye gelmeyin. Üstlerine yürüdüm, yaka paça attım dükkandan dışarı.
Aferin, ezdirmeyin kendinizi.
Evet enişteciğim.
Anacığım sen hala çalışıyor musun? Bir şey ikram edeyim mi?
Yok ya, paydos verdim de tam o esnada sevdiğim dizi başlayınca seyretmeye dalmışım.
Orada, iskelenin üstünde.
Çok kritik bir yerde bıraktılar da hikayeyi.
Aa, anacığım dikkat et ha, onlar radyasyonluymuş.
Akşamüstü gelip takmak istiyorlar baz istasyonunu. Hayırlısıyla Volkan.
Enişten iyi karşıladı mı kardeşim?
Çok iyi karşıladı. Çatıya baz istasyonu takanı direkt çatıdan atarım dedi.
Aa, ne olacak kardeşim? Adamlar gürültüden ortalığı yıkacak. Eniştenin duymamasına imkan yok ki.
Adamlar kaçta geliyor Sertaç?
5'te dediler abi.
Siz saat 5'te elinize birer müzik aleti alıp bana gelin.
Ha? Ben çalamam ki Volkan.
Ya oğlum boş ver ya. Bremen mızıkacılar hesabı. Siz alın gelin ya. Gelin gelin.
Kimse yok mu abi?
Enişten panter gibidir Sertaç. Saklanmıştır bir yerlere, avını bekliyordur. Biz önlemimizi alalım. Saat kaç?
Adamlar tepede abi. Her an matkap veya çekiç sesleri başlayabilir yani.
Hadi bayağı.
Yıllar ne çabuk geçti o günler doğru çal lan. Bir tel saç ayrılık görünmüşken yar tutmuyor elimden. Misafirim bugün ben. Aman! Yolculuk akşamlarına.
Ne oluyor ya? Manyak mısınız siz?
Hoş geldiniz enişteciğim. <laughs> Evde miydiniz siz ya? Biz de fasıl yapıyorduk.
Gündüz gündüz ne faslı oğlum?
Yaza merhaba fasıl efendim. Bizim geleneksel.
He, arkadaşlar çok ısrar etti de kıramadık. Bir şarkı çalalım mı? Bir istek var mı?
Susun ya biraz. Dilber Hanım aradı. Bu ne gürültü diye. Ya o cadıyla beni ne diye muhatap ediyorsunuz?
Ya o da iki kat tepeden nasıl duymuş bu gürültüyü anlamadım ki.
Şeyin gürültüsü olabilir mi acaba abi?
Efendim? Eyvah.
Kele apartmanı başımıza yıkacaklar. Yöneticimizin kulağına şiş mi çakılmış, duymuyor mu? Yöneticimiz uyuyor mu?
Uyardık efendim, uyardık. Çalmayacaklar.
Neyi çalmayacaklar?
Fasıl diyorum, bitti.
Ne fasılı Tevfik Bey? Çatıda kıyamet kopuyor. Demikten sordurdum, tamirat varmış. Bu ne tamiratı, bizim hiç haberimiz yok, hafsalam almıyor.
Ne tamiratı yahu?
Aha bu.
Ne oluyor yukarıda?
Enişte, sanırsam baz istasyonu şeysi bu.
Ne?
Ya o kadar da dedim adamlara, tüh bak ayaklarınızı kırarım dedim. Eğer takarsanız dedim, hiç dinlemediler, takıyorlar demek ki şu an.
Biz kaçalım abi. Hadi cümleten yaza merhaba. <laughs>
Baz istasyonu mu dedin?
Evet Dilber teyze.
Bahane telefonlar için mi?
Ya tamam Dilber teyze.
Bizim çatıda mı?
Ya Dilber teyze söyleriz sökerler, Allah Allah.
Sökmesinler kadasını aldım. Allah razı olsun. En sonunda telefonlar çekecek. Kele bizim evden hiç konuşulmuyordu. Ya mutfağa pırtacaksın, ya şark köşesini oraya süneceksin. Allah sağ şükür.
Gidip söylüyorum. Alsınlar götürsünler onu buradan.
Abo, sen ne duzsuz adamsın be. Onu elleme, oğa dokunma. Bu apartmanın mısmıl bir yerine uydu anteni de koymak lazım, asansör de koymak lazım.
Vallahi size katılıyorum Dilber Hanım teyze. <laughs> Asansör fikrine hele bomba.
Ben yönetici olduğum sürece izin vermem. Bir çivi bile çaktırmam.
O vakit yönetici başkası olur. Hak var, hukuk var, demokrasi var.
Ne demek o?
Hiç. Ben lafımı ortaya koydum, beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar.
Yani bir yönetici seçimi mi yapalım diyorsunuz Dilber Hanım teyze?
Bak gençler ne güzel anladı. Allah canı yağla. Sen tepemizde oldukça bu apartmanda ne köy olur ne kasaba. Ben de adaylığımı koyacağım.
Demek öyle ha? Benim kimseden korkum yok. Bir haftada gecekonduya çevirirsiniz apartmanı. Hodri meydan.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.